Merhaba arkadaşlar, ben İsterseniz bugün sizlerle beraber Mega Noob Simulator oynayacağız. Peki benim niye bu kadar gücüm, bacon kafam ve param var? İlk olarak ne oldu? Bir tanesinde baskın yedik. Yani böyle oda baskın diye direkt baskın yedim. Hayır, öyle direkt F B I gibi söyledim, baskın yemedim yani, öyle düşünmeyin. <coughs> Baskın al. Annem baskın yaptı. Sonra diğerinde kayıt almışım. Kayıt aldığımı zannediyordum. İşte bu kadar bu kadar oldu. <coughs> Bugün size Mega Noob Simulator oynayacağız ama ben bir dolandırılma yaşadım. Dolandırıldım. Nasıl dolandırıldım? Böyle. Bize Mega Noob dediler. Verdikleri şeye bak. Bak bak. Bir de oyuna ilk başladığımızda bize bak sunu veriyor. Allah'tan biz güçlüyüz. Oyuna ilk başladığımızda bizi... Nerede abi? <coughs> Hastayım biraz. Öksürüyorum, üzgünüm. Hastayım. Sesimden fark etmişsinizdir birçoğunuz. Ben gelin geliyoruz. Hakikaten bu adamlar nerede? Sonunda ben bir taşıyayım. Bu tarafta olmasına alışayım. Bir dakika, altı, altı yok bile. Neyse. Evet, bak bize oyuna tam yeni başladığımızda sonra bir küçük. Aha tam bunu veriyor ya. Tam bunu yap. Neredeyse bunu veriyor yani. Bunu da <coughs> güçlü oluyor böyle. Ben bunları nasıl yakatabiliyorum? Ben de bilmiyorum. Neyse. Gel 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 gel. Kalk, ben ilk önce şuraya geliyoruz. Bu arada ilk başta bir tane daha şey vardı. Bir tane daha şey vardı böyle üçüncü video. Bu arada ben bir tane de şey oldu. Ses kaydı sorunu. Ses sorunu. Bu videoda üçüncü deneyişim. Hayır, bir tane bir videoda hem baş hem kayıt almayı yapmışım hem de ses sıkıntısını yaşamışım. Peki bunu nasıl biliyorum? <coughs> Çünkü kaydı almışım ama saniyelik almışım. Ufacık. İşte on saniye falan bir kayıt oldu. <coughs> Hayır, ben öksürmeyeyim ben ta. Ya. Şimdi mobları paralarla değiştir. New Collect Noobs yani. Sözden İngilizcesini niye yazdıysam bizim, şimdi bize yedi yüz doksan lira vermesi lazım. Ama orada bir tane de on yazıyordu. Galiba bazen dolandırılabiliyoruz. Ve hepsini alalım. Dark. Tercihte hepsini aldık. Şimdi zaten ben sonra altına yapılacak başka bir şey bilmiyorum. Sonra evcil hayvan var ama bize evcil hayvan gerek yok. Bunları alınca bize veriliyor. Peki ben bu videoda ne yapacağım bilmiyorum. Oyunda yapacak hiçbir şey yok. Video bu kadar. Öyle de sakın sakın bir şey yok. İlk olarak bunları yanınızda kaç kas veriyor? İki kas veriyor. İşe al bölgesindekiler on. Daha büyük noob adası on beş. Ve benim için en güçlü olan baconlar O yirmi beş video. yirmi video hatırlıyorum ama neyse, değişmiş de olabilir, değişmemiş de olabilir. Tamam. Şimdi biz bu <coughs> bizim bu bölgeye geçmek için yaklaşık şurada bir bölümü var. üç yüz ellilik. <coughs> Bizim bu üç yüz elli, üç bin beş yüzlük bölgeye geçmemiz için çok çalışmamız gerekiyor. Ama bizim ilk önce iki bin kasa ihtiyacımız var. Neden? Çünkü altta bir tane ama binlik kasa ihtiyacımız var. iki binli. iki binde de çok az kaldı zaten. Şurada bir tane binlik alan var ve ben buradan nasıl çıkacağım? Evet. Siz şimdi benim bu bini kastığımı hızlıca speedy fast bir şekilde göreceksiniz. Ama ben bunu yaklaşık birkaç dakika uğraşacağım. Bir yani eğer benden sadece üç saniye falan göreceksiniz. Ekrandan biraz fazla göreceksiniz. Şimdi size alıyorum. bir, iki, üç, dört. Ve bu da son tak. Artık bin olduk ve daha güçlüyüz. Anam kaslara bak, kaslara. Artık birazcık güçlendik en azından. Kafaya indiriyoruz. Tak. <coughs> Tabii bu şey kaslarımızı etkilemiyor ama boş verin. Şimdi biz binlik bölgeye gidelim. Direkt. Şimdi ben neden buraya geldim? Şimdi sudan nereye gelmem gerekiyor biliyor musun? Yanlış şeye tıkladım. Menüden ben buraya geliyorum. Şuradan geliyoruz. Şuradan daha büyük noob adasına geliyoruz. Şuradan kapından içeri giriyoruz. Bu arada benim etrafımda koruma kalkanı var. Gözünde ben çok sinirli bir. Bir de beni Allah bile koruyor. <laughs> Mesela benim etrafımda niye koruma kalkanı vardı, artık yok. Gebest olmuş olmuş. <coughs> Bunu kasıyoruz. Şimdi bize buradan girdik. Evet, artık girebiliyoruz. Şimdi burada ne var? Nereye geldik? Son bin güç kaldı. Peki ben ne yapacağım? Yine siz buraları hızlı bir şekilde göreceksiniz. Ve bu benim birkaç dakikama mal olacak. Ama buradakilerden daha çok kas görüyor ama size doğru. Boş verin. Hadi bakalım, isterseniz size başlayalım. Bu bir. Bu iki. Bu üç sanırsam. Bu da dört. Bu da beş diyeceğim. Montajda öldük, öldürdüklerim beş yani. Evet, bu da sekiz. Bir de montajda girmeden önce bir tane de öldürdüm. üç. üç tane. Bu dur bir dakika. Bu, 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 Kol. O tarafı sana vuracaktım ya. Vurmadım bile hatta. Ya hızlı seyahat. Volkan tabanı. <coughs> Arkadaşlar ölüyorum. Ee, gir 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 gir. Sen misin lan bana yan bakan? Bu zaten dövülmedi ağzı burnu yamuk. Ben onu daha yamuk yapacağım. Orta yamuk. Bu da kaçmıyor, saldırıyor anasını. Ne? Yüz mü? Benim şimdi çok iyi. Maça!
Su kaynamış mıydı kapattın?
Bismillahirrahmanirrahim.
Su kaynamış mıydı kapattın?
Baskın. Baskın. Bilmem kaç. Artık saymayı bıraktım. Buraya kadar izleyenler bir cümle içerisinde baskın kullansın. Buraya kadar izleyenlerin olup olmayadığını anlayalım. Benim sıkı takipçilerim bakalım izliyor mu? Bakalım baskın. Ya yine dediğim gibi saymayı bıraktım. Watch out! O artık yaşamıyordu. Daha fazla baskın yapmam gerekiyordu. Uçtan bakın, baktım. U- <coughs> Ölüyordum. Ses çıkarmıştım. Beni duymuş olmalıydı. Burada da işte duvara çok kötü şeyler yapıyordu. Yaklaştım ve arkasından dedim ve arkasından ona kafasına geçirdim. Tamam. Etrafta başkaları var mı diye baktım. Sonradan geldim ve geldim ve geldim ve izledim. Sonra aha bir daha vardı. Bunları baskın yapıyordum. Şöyle, tamam. Şöyle iki tane böyle vurdum, böyle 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 vurdum. Önden arkadan. Bana nasıl vuracağım şaşırdı. Tava tüfeği. Tüfeği saçmıştı. O yüzden ondan tüfeği aldım ve uzaktan şunu öldürdüm. Mermiyle vurdum. Tamamdır. Çok az kalmıştı. Burada da ölüsü yatıyordu. Arkadaşlarımdan biri gelmişti. Onun da görevi başkaydı. Ve bir tane daha adam görmüştüm. Bunlar patronu olmalıydı. Patronuna neysece götünden yaklaştım ve götün iki saklak saklak atıp kaçtım. Vurdu vurdu. O da yere koydu. Ama bana koyamadı. Çünkü göz, çünkü gözleri yamuktu. Ve son vuruşu attım. Ve rütbe atladım. Bilin bakalım ne oldu. İnternet iyice oldu. E, Allah'tan ben burayı kurtardım. Hadi gelin devam edelim. Silahlı bir eleman gördüm. Olamaz. Saklandım ve arkadan iki koydum. Fark ettim ki silahlar bir işe yaramıyordu. Lan artı beş ne lan? Lan artı beş ne? Lan benim maaşım artı beşten fazla. Bence buna, bence bunları sataşmayın. Sana vurdum da benden de pardon diyorum. Evet, bir önceki bölgeler otuz beş vuruyordu. Şimdi resimle gelin gidiyoruz.
İnşallah montajda değilimdir. Montajda mıyım lan? Değilim, oh, devam ediyor. Bu arada video uzun sürer. Kaydolmasın böyle. Bu videonun yüklemesi birkaç saat alır. Dat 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 dat. Evet, şimdi size bir şey anlatacağım. Ve siz de bunu dikkatlice dinleyeceksiniz. Yok. Şaka şaka değil, size hiçbir şey dinlettirmeyeceğim. Ama vakit geldi mi sizce? O adamı hatırlıyoruz ya, o iki binlik adamı. Onun ağzını etme zamanımız gelmedi mi sizce de? Hadi bakalım. Merdivenlerden çıkıyordum. Ve bir kalkanını yıkmıştım. Gidiyordum. Gidi gidiyordum. Gidiyordum. Yolda ayağım lava çarptı. Ama sadece yaktı. Buradakiler bin bir canlıydı. <coughs> Bunları yenmek çok zordu ama ben yendim. elli güç puan kazandım. Ve bir eleman gördüm. Sanki cehennemden yeniden dünyaya gelmiş gibiydi. Onunla kapışmaya başladım. bin beş yüz canı vardı. Çok sinirliydi. Alev atıyordu. Alev atıyordu bana doğru. En zorlusu onlardan da. Sanki cidden cehennemden çıkmıştı. Hatta belki bundan daha güçlüleri bile olacaktı. Yaklaştığımda vurmaya başladı. Ben ona saldırmadım bile. Duvar arkasında. Duvara çok yakın dolaşıyordu. Ve Noob Spawner'a tıkladım yanlışlıkla. Ama Noob spamlamadım. Evet, ateş atmasını bekledim. Ateşli suyla gideceği için bir işe yaramayacaktı. <coughs> Şimdi yeniden duymuştu. Saklandığım yeri yeniden buldu. Kaçıyorum, kaçmaktan başka bir şansım yoktu çünkü yakıyordu. Vurdum. Dibine girip vurdum. Ve bana yeni ateş atmaya başladı. Çok fazla ateş atmaya başladı. Hatta belki ateşten başka gücün olmadığını düşünmeye başladım. Sanki ben ona vurdukça daha da güçsüzleşiyordu ve yakıyordu. Öldü. Buradakiler renk kasları benden daha fazla. Onlardan hiç sıvışmadan oradan geçtim. Evet, kesinlikle sıvışmadım. Kesinlikle. Sıvışmadım derken sıvıştım sıvıştım. Yürümüyorum, yoluma gitmeye devam ediyorum. <coughs> Sonra bir anda önümdeki adam beni duydu. Onu gebertmek lazımdı. Ve onu oldu. Ve onun sonu oldu. Evet. Karşınızda Tyrus. Evet. Tabancayı bulan ilk noob. Lazer teknolojisini bulan ilk beacon. Ondan bu teknolojiyi almamız gerekiyor.
Lan gıdı lan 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 gıdı lan lan. Şam şam abi. Lazer, evet, lazer teknolojisini ilk bulan derken şaka yapmadım, artık anlamışsınızdır. <coughs> Lavları da kontrol ediyordu. Bu mağara sanki onun gibiydi. Her türlü, her türlü, her türlü saldırıyordu. Tamam. Evet ve lazer. <coughs> Evet, kaçtım. Kaçmam gerekiyordu. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. <coughs> Evet, onun ateşlerini dodge'lamak çok zordu. Nereden nereye gittiğini bilmek kolay gibiydi ama değildi. Kaçman gerekiyordu. Lazer patlamaları çok güçlüydü. Dans ettiğinde kavraman gerekiyordu. Ben de dans ettiğinde etrafı yakıyordu. Dans etmez diye dua ediyordu. Lazer silah en gıcık olduğum özelliğiydi. Dans etmemen lazım. Koca adam. Küçük adam. Ve dans etti. Ama Allah'tan o zaman kendini yakmıyordu nasıl oluyorsa. Sen nasıl kendini yakıyorsun lan? Evet, artık bu sefer anlamıştım. Lazer ama lav attı. İnanamadım. Lav attı. Ben tam oradayken lav attı. Ve yeniden onu gördüğüm yere geldi. Mermi yememem gerekiyordu. Çok az canım kalmıştı. Hatta kaçmaktan başka çarem de yoktu. Sıfır can. Ne? Ne oluyor lan? Bismillah. Kaçtım. En azından hafif yara almıştım. Tam ölmemiştim. <coughs> Ondan intikamımı almamı istiyorsanız bir sonraki videoyu bu bir sonraki videoyu beklemeniz gerekiyor. Ama ilk önce içinizde kalmasın, şunları falan alayım şöyle. İçinizde kalmasın böyle. Tamam. Bir şunları da bastırayım. Dan dan dun din dan din dun din dun ağzım. Yoruldum lan. <coughs> Tamam. Tamam. Evet. Eğer o Bacon'dan intikamımı almamı istiyorsanız videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Ve üstüne zil butonunu açmayı unutmayın. Yorum atmayı. Yorum atmayı unutursanız zaten ne diyeyim. Görüşmek üzere.